Çitin adı çeper, oğlak da gıdik. Taya kurik derler, köpeğe gudik. Fasulye lobya, bulgura hedik, mantıya da hınger diyorlar bizde. Teliz çuval demek, pingil de folluk, bütüne tomari, tuluma tuluk, civcivlere cücük, hindiye culuk, patatese de kartol diyorlar bizde. Un çorbası herle, ahır bizde kom, bacaya buhari, levyeye lom, dantel tentene, tuman ise don, bedduaya gargış diyorlar bizde. Sofra bezi dostlar, samanlık merek, demine baya, sergene terek, çaydanlığa çaymik, kovaya külek, havluya da peşkil diyorlar bizde. Sandalye iskembe, katı ise perk, bilmeceye mesel, nadasa herk, masal rekat iken at arkası terk, yüz örtmeye yaşmak diyorlar bizde. Dilsizin adı lal, görmeyen kor, yoğurt suyu süzük, öksürük de çor, banyo yapmak çimmek, peynirde lor, mızıkçıya cığız diyorlar bizde. Sos, anık ve urba, kirişe hetil, geçen yıla bıldır yatağa mitil, kahverengi kavut, bakraca stil, yolluğa da çeçim diyorlar bizde. Elbise entari, yumağa kelep, koyunlara davar, sürüye celep, çamaşıra esbab, çapraza verep, rüzgara da ülüzgar diyorlar bizde. Mandalara camış, kediye pisik, sofralar peşkin, danaya mozik, kuzu ile dananın yattığı yer kozlik, divana da seki diyorlar bizde.
Dağ erigi sarul, çeşmeler göze, annemiz abadır, teyzemiz eze, halalara bibi, tazeye teze, bayata da kerti diyorlar bizde.